Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir seviye tanıtacağız ve burada PvP videoları çekeceğiz. Premium değildir. Altına linkini atacağım arkadaşlar. Çok güzel bir seviye. İşte kurucu falan oyunda olduğunda size ilgileniyor. Ve burada zaten premium olmasa bile oyundakilerin %70'i premium. Uf, adamın kılıcı büyülü ya. Nasıl adı o? Ama reklamcı tabii ki de. Evet arkadaşlar, bu da benimle oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Burada çok fazla video çekeceğiz. Çok çok. MCSG'de az önce GG oldum ve cidden mikrofondan dolayı sesim böyle bebeksi çıkıyor. Yoksa başka bir sebebi yok. Bir de sesi çok az geliyor. Mikrofonumu değiştirmeyi düşünüyorsam hayır, daha değiştirmeyeceğim tabii ki de. Sesin önemli olan ses değil. Oynama kalitesi, göz, program. Aa, çok pis vurdu. Çok pis. Uf. Aimbot. Aa, aa, çok pis. Ha arkadaşlar, bu arada bir adamı öldürünce içinden Golden Apple çıkıyor ve o size 10 saniyeliğine rezervasyon veriyor ve 4 artıdan 4 tane de kalp veriyor arkadaşlar. Şu an arkada misafirler var. Sesi gelebilir, sesleri. Aa, Suiseker. Suiseker mısın sen? O da admin arkadaşlar. Onlar zaten dalmıyor arkadaşlar. Pek. Hadi vur şunu. Aimbot olurum. Aa, vuramadım. Hiçbiri değmedi, biliyor musun? Evet arkadaşlar, şimdi Emirhan bir adam hackleyelim diye şey yazdı. Ama istemez. Ona istemez. Oo, çok kötü. Yakacağım diye adamı ölüyorum şu an. Mafia the Gamer Pota. Pam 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 pam. Arkadaşlar zaten normalde çünkü Astroman Pro arkadaşlar çok pis iyi oynuyor. Baya baya iyi oynuyor hakikaten. Şimdi arkadaşlar bu seviyede baya iyi bir seviye. Bütün videolarım burada olabilir hatta ama olmaz. Hunger Games falan da çekeceğim. MCSG'de. Block Party falan. SG Heroes'da olabilir. Onun için pek çekmeyi düşünmüyorum. Veya çekersen tek başıma çekmem.
Çünkü deathmatch'ta dayanmak çok zor oluyor onda be. Bana zor geliyor valla. Az önce internetten MCSG'de Hunger Games oynadım. Tekrar diyeyim. İnternetten dolayı yalnız ağa bağlandığım için cici oldum. Benim suçum yok yoksa. Na na. Na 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 na. Oo, adam beni kırdı. Hop. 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 O vurdum. Vurdum. Ben de onu vurdum. Oo, çok pis vuruyor adam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Arkadaşlar PvP yeteneklerinizi cidden burada geliştiriyorsunuz. Oo, çok pis vuruyor. Yani baya baya. Hayır. Hayır ya. Arkamdan olta yedim. Evet arkadaşlar işte baya iyi. Of. Arkadaşlar baya iyi bir server. Linkini atacağım artık. Söylemiş miyim bilmiyorum. Bu adam hacker gibi geliyor bana. Çünkü o öyle bir adam değil yani. O kadar bu olabilecek. Arkadaşlar bu seviyede üçlü team olmak yasak. En fazla ikili team vardı. İşte başka şeyler yapmak yasak. Onu zaten bu kitapta veriyor. Bir dakika. Su adamla kaçabilsem desem kaçamıyorum ki. Mübarek adamlar direkt beni öldürüyor. Makro hack yasak. 2'den fazla team yasak. Reklam yapmak yasak. Ha, başka seviyelerin reklamını yapar. Bu seviyenin başka seviyelerde reklamını yaparsanız reklamcı yapabiliyor size. Küfür etmek yasak. Spam yapmak yasak. Spam dediği hep böyle şey yazıyorsunuz mesela. Ve arkadaşlar 20 TL moderatör veriliyor. Ben almayacağım. Çünkü ben yani istemiyorum. Bazen Dia ile set alınabiliyor. Eğer Dia yani bayağı adam öldürürseniz adada, mesela iki arda arda adam öldürdünüz, biz size bir tane dia veriyor. Ben mesela bir kez 5 adam öldürmüştüm adada, 4 tane diamond verdi bana. Na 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 na. Şu adam da hack değil aslında da hack gibi geliyor işte. Na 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 na. You know people say na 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 na. Bu adamın oku çok iyi var ya, aimbot olabilir bu adam. Yemin ediyorum aimbot bu. Yemin etmeyeyim. Belki değildir. Val, mal.
Hacker değil mi? Ay KS değil mi? KS değil mi abi? Çok KS atıyorlar. Burada zaten KS yasak değil. O yüzden bayağı KS atıyorlar. Bayağı bayağı. Ve arkadaşlar buralarda sadece buralarda PvP açık değil. Şurada PvP açık değil mesela. Böyle ben indirim adamlara. Örnek göstereceğiz lan, çık ortaya. Ha, vuruyorum seni bakın. Vur, şunu vurayım. Ha, vuramıyorum. Sabrilik. Hı, vurdum. Bir daha vurayım. Hadi. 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 Sen çıkmaya pek meraklı mı değilsin? Oo, vurdu. Mesela adam benim tekniği çözmüş. Bana buradan saldırıyor. Na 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 na. Na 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 na. Uuu, düşürdü düşürdü. Böyle ortaya iterseniz çok pis avantajsız durumda oluyordunuz. İsuna uf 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 uf. Na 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 na. Na people say na na na. Of abi, bu adam bana hep dalıyor ya. O çok abi adam. Arkadaşlar. Şimdi mesela diyanız varken buradan geçmeyin. Buranın chest'in şöyle üstüne çıkıp böyle atlayın. Çünkü arkadaşlar o zaman envanterinizdekiler gidiyor. Ben öyle çok zayiye bana hiç diye gelmedi mi? Geldi. Şu an chest'te saklıyorum. Full set olunca alacağım. Giyeceğim. Onları. Oo, adam hacker. Hacker değil de işte makro açmış. Lan şuradan sakince. Ya. Yeter. Oo yeah. Of. Bot Gamer da bayağı pro arkadaşlar. Sataşmanızı önermem. <clears throat> Yani bunlar hep burada açık kişiler. Ben de açayım yani. Bayağı oynayan burada. Yani benim full burada görürsünüz. Oh yeah. Bunlar kaçlı ya? Bir dakika arkadaşlar. İki tane.
Ben abi buradan çok adam indirmeliyim. Şuradan vur. Mustafa Gamer. Var mis. Mesela bak şimdi oyun genci. Evet arkadaşlar. Oyun genci, bu da kurucumuz. Evet arkadaşlar, işte böyle.